Emeklilik planlaması, çalışma hayatınız boyunca elde ettiğiniz geliri biriktirerek emeklilik döneminizde rahat bir yaşam sürmenizi sağlayacak finansal stratejiler oluşturma sürecidir. Bu planlama finansal güvence sağlar. Çünkü geliriniz azalırken giderleriniz devam edecektir. Emeklilikte yaşam kalitenizi korumak için yeterli birikime sahip olmalısınız. Ayrıca beklenmedik durumlara hazırlıklı olmak önemlidir. Sağlık harcamaları ve enflasyon gibi değişkenler nedeniyle emeklilikte ek finansal kaynaklara ihtiyacınız olabilir. Bugün bir kahve içmek elli T L olabilir ama yirmi yıl sonra ne kadar olacak? Enflasyon etkisini düşündünüz mü? Emeklilik herkes için farklıdır. Öncelikle nasıl bir emeklilik hayal ettiğinizi belirlemelisiniz. Ne zaman emekli olmak istiyorsunuz? Emeklilikte aylık ne kadar gelire ihtiyacınız olacak? Yurt dışına seyahat etmek mi istiyorsunuz yoksa sakin bir köy hayatı mı? Bu sorulara verdiğiniz yanıtlar ne kadar birikim yapmanız gerektiğini belirlemenize yardımcı olacaktır. Hayal ettiğiniz yaşam tarzı emeklilik planlamanızın temelini oluşturur ve bu doğrultuda adımlar atmanız gerekir. Sadece devlet emekli maaşına güvenmek yeterli olmayabilir. Gelirinizi çeşitlendirmek için farklı kaynaklar oluşturmalısınız. Devlet emekli maaşı, Sosyal Güvenlik Kurumu ve Bağkur'dan alacağınız maaşları içerir. Bireysel emeklilik sistemi, devlet katkısı sayesinde uzun vadede büyük avantaj sağlar. Gayrimenkul yatırımları ile kira geliri elde edebilirsiniz. Hisse senedi ve temettü geliri, düzenli olarak yatırım yaparak emeklilikte pasif gelir kaynağı yaratabilir. Uzmanlık alanınıza göre freelance çalışma ve danışmanlık yaparak ek gelir sağlayabilirsiniz. Emekliliğinizde sizi bekleyen giderleri belirleyerek bugünden plan yapabilirsiniz. Güncel giderlerinizi inceleyin. Kira, gıda, ulaşım, sağlık harcamalarınızı hesaplayın. Gelecekteki giderleri düşünün. Sağlık harcamaları, torunlarınıza destek olmak, seyahat planlarınız gibi faktörleri göz önünde bulundurun. Birikiminizi hesaplayın. Bugünden biriktirmeye başlarsanız yirmi yıl sonra ne kadar birikiminiz olur? Örneğin, her ay bin T L biriktirirseniz ve yüzde on yıllık bileşik faiz kazanırsanız yirmi yıl sonunda yaklaşık yedi yüz altmış bin T L'lik bir birikiminiz olur. Biriktirdiğiniz parayı doğru yönetmezseniz enflasyon karşısında eriyebilir. Bu yüzden paranızı değerlendirmek için yatırım yapmalısınız. Düşük riskli yatırımlar arasında tahviller, altın ve döviz bulunur. Orta riskli yatırımlar, bireysel emeklilik sistemi ve yatırım fonlarıdır. Yüksek riskli yatırımlar ise hisse senetleri ve kripto paralardır. Önemli olan riski dağıtmak ve uzun vadeli düşünmektir. Yatırımlarınızı çeşitlendirerek emeklilikte finansal güvenliğinizi artırabilirsiniz. Bireysel emeklilik sistemi gibi devlet destekli sistemlere katılarak vergi avantajlarından yararlanabilirsiniz. Bireysel emeklilik sistemine yatırdığınız her yüz T L için devlet otuz T L katkı yapıyor. Ayrıca özel emeklilik ve yatırım hesaplarında çeşitli vergi avantajları bulunmaktadır. Bu tür desteklerden faydalanarak daha fazla birikim yapabilirsiniz.
Vergi avantajlarını kullanarak emeklilik planlamanızı daha etkili hale getirebilirsiniz. Emekliliğe yaklaşırken borçlarınızı mümkün olduğunca azaltmalısınız. Kredi kartı borçları gibi yüksek faizli borçlardan kurtulun. Acil durum fonu oluşturun. altı on iki aylık harcamalarınızı karşılayacak bir birikim yapın. Sağlık sigortası yaptırmak da iyi bir fikirdir. Çünkü emeklilikte sağlık giderleri artabilir. Unutmayın, emeklilikte en büyük harcamalardan biri sağlık masrafları olacaktır. Borçlarınızı yönetmek ve acil durum fonu oluşturmak, emeklilikte finansal güvenliğinizi artırır. Finansal planlama karmaşık olabilir. Bir finansal danışmanla çalışarak yatırımlarınızı doğru yönlendirebilirsiniz. Vergi avantajlarından nasıl faydalanacağınızı öğrenebilirsiniz. Emeklilik planınızı sürekli güncelleyebilirsiniz. Erken önlem almak, gelecekte finansal özgürlüğünüzü garantiler. Profesyonel destek almak, emeklilik planlamanızı daha etkili ve verimli hale getirir. Uzman görüşleri, finansal hedeflerinize ulaşmanızda size rehberlik edebilir. Emeklilik planlaması bir lüks değil, bir gerekliliktir. Hemen yapmanız gerekenler. Hedeflerinizi belirleyin. Gelir ve giderlerinizi analiz edin. Birikime başlayın. Farklı yatırım araçlarını değerlendirin. B E S gibi devlet desteklerinden yararlanın. Borçlarınızı azaltın ve sağlık sigortanızı yaptırın. Bir finansal danışmandan destek alın. Bugün harekete geçin ve geleceğinizi güvence altına alın.